Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber yeni kanalımı açtım. Onunla alakalı iki üç konuşacağız. Öncelikle e, o sadece tabii ki bu şeyde olmayacak. Kanal olarak biz sadece bu Age of History gibi oyunlar oynamayacağız. Biz bir sürü oyunlar oynayacağız. Mesela önerdiğiniz oyunlar veya hani istediğiniz oyunlar gibi oyunları oynayacağız hepimiz. Şimdi bin dört yüz kırktan başlamak istiyorum ve çünkü gay-, gayet güzel bir haritası var. Osmanlı İmparatorluğu'nda bence güzel olabilecek bir hikaye. dört yüz yirmi beş askerimiz var. Bu arada eğer ki yani fikirleriniz falan varsa daha iyi oynayabileceğimizle alakalı söylemenizi, e, ya da beraber hani yapmamızı öneririm. Yatırımlarımızı düşük tutalım. Tamamdır. Bunları da, e, nüfus artışı gibi bir şey bak-, basmak istemiyorum. Ekonomik büyüme yapalım bence. Ekonomimiz büyüsün. İlk olarak bence yanımızdaki Candaroğlu Beyliği'ne bir saldırı yapalım. Onu alalım. E, çünkü enflasyon mu çıktı? Ha yok şey. Asimile lazım. Yapalım. Hiç problem yok. Yapalım onu. Elimizden geldiğince asimileyi yapalım. Çünkü bayağı önemli bir şey. Şuradan hemen yükseltelim. Candaroğlu Beyliği'ne de şimdiden kolay gelsin yani. Ee, çünkü biz acımayacağız onlara. Üstlerimizi şu anlık geliştirelim. Çünkü bize saldırmaları durumunda iyi şeyler olmayacağından eminim. Şimdi asker üretmeye devam edelim. Şey, paramıza asimilemizi yapalım hemen. Paramız varken, elimize geçmişken. Güzel yine. Bakayım. Hmm, tamam. Bence gayet güzel asimile olur bunlar. Hemen yapalım. Hemen hemen hemen. Asker üretmek için yeteri kadar olduğunda tahmini olarak ne kadar var bunların şeyi? on dört bin dedi. altı, yedi bin. yedi bin askerleri var. Yani tamam, hallederiz gibi. Hallederiz bence ya. Çok da problem olacak. Candaroğullarıyla iyiyiz. Aslında şurayı da almayı deneyebilirim diyeceğim de zor be. Trabzon İmparatorluğu. Denizden bayağı hakimiyet kurarız ama. Ama Candaroğulları da iyi aslında. Tamam, Candaroğulları'nın geçmiş olsun. Yani.
Şöyle askerlerimizi üretelim. Hareket puanımız biraz düşük de olsa evet, çünkü e, aa, hala Bizans'ta İstanbul almadık değil mi? Çok sürmez yani. Bizanslar iyi bilir burayı. Mali olarak biraz probleme girdik ama hiç problem yok. Hemen kısa sürecek zaten. Biraz düşüşe geçtik. Ekonomik olarak batıyoruz. Ama hemen savaşı ilan ediyorum. Hemen şu şekilde askerlerimizi saldırıya geçirirsek sanırım ki güzel bir başlangıç yapacağız. Videoları haftada beş kez olmak üzere yayınlamayı düşünüyorum. Oo, adamlara bak sen. Adamlara bak sen. Küçücük yere kaybediyoruz şu an. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak sen şu işe. Allah'ım ya. Ya maalesef alacağız yani. Kredi çekeceğiz. Yani çok bir yolumuz olsaydı da iyi olurdu da biraz kredi çekmek durumundayım. Yani ilerlemelerini durdurmalıyım sonuçta. Hazine mi bu? Bu kadar asker ürettim ya. Azıcık asker ürettim, şimdi bitiyor hemen. sekiz yüz on altı yani daha başlamadan bitti seri. Şöyle saldıralım da yani. Nereye kadar saldırabiliyorsak. Abi kötü oldu ya. Gerçekten kötü oldu bak. Tamam, aldık. Aldık. Çok güzel. Tahmin ettim nereye geleceğini. De yani İstanbul'da sıkıştırırız bunu galiba ya. Şuraya da asker yetiştirebilseydik iyiydi. Yetiştiremedik de. Şuradan ben şuraya asker yollamak istiyorum. Tamam. Tamam. Hemen hemen hemen. Çünkü batıyoruz ekonomik olarak şu an. Askerlerimizin hepsini şuraya toplayıp alalım ilk önce şu barış münazirelerinden bütün birliğini alalım bence Candaroğlu Beyliği'ne. Candaroğlu Beyliği. Hadi bay bay paşam. Şimdi beklenmediğim şeyler oldu. Yani beklemediğim şeyler olduğu için küçük problemler yaşadık. Ee, hemen şunları dağıtalım. Ekonomi de battı biraz ama çok önemli değil. Borçlarımızı öderiz umarım. Hemen şurada biraz şimdi enflasyon değil asimile yapalım yapalım. Hiç problem yok.
İç savaş çıkmasın. Balından yenmez. Buraları da asimile yapalım diyeceğim de çok para da yok. Kredi ödendi. Tamam, krediyi ödedik en azından. Riskli yani. Biraz para biriktirip Avrupa yönünde gidebiliriz. Ee, ya da Trabzon Beyliği'ne son verip e, aslında iyi olabilir ama yani. Bir dakika, biz şeylerle iyi miyiz? Karamanoğulları'yla iyi miyiz? Yani kötü değiliz çok aslında. Biraz ilişki geliştirelim yine bunlarla. Bir de saldırmazlık paktı imzalarsak iyi olur. Çünkü düşük istikrar nerede? Kastamonu. Yakışmadı. Tamam, saldırmazlık paktını da kabul ettiler. Güzel. Balından yenmez vallahi. Bugünkü seride burayı alacağım. Ee, serimiz bitecek bugünlük. Yani biraz kısa olduğunun farkındayım ama ilk video için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Yani buranın ekonomisine bakalım. yedi bin asker gerekiyordu geçen. Bakalım. Yani yedi bin asker yeterli olacağını düşünüyorum. Ee, şöyle askerlerimizi yetiştirmeye başlayalım ama kast uzaktan da getirmemiz çok sürer be. Sinop falan buralarda asker yetiştiremeyiz. Aynen. Hem yani bence yetmez de şuradan biraz asker aldıktan sonra hepsini şuraya gönderelim mi? Malum. Şu an çok tanınan bir devlet değil Osmanlı. Evet. Tamam, geri yeterli olacağını düşünüyorum. Hemen. Tamam. Savaşımızı ilan ettik. Trabzon Beyliği'ne karşı. İlk onlar saldırsın. Hiç problem değil yani. Hiç problem değil gerçekten. Evet, başkentlerini ooo, iyi vurdu ama yani çok da ama hemen kısa sürdü zaten. Çok uzun süreceğini düşünmemiştim zaten. Şurası şey değil mi? Batumi'ye doğru gidiyor. Tamam. Alalım bütün Trabzon İmparatorluğu'nu. Tamam. Bence Anadolu'da şurada bir Akkoyunlu'nun da bir kısmını aldıktan sonra ama şurada çok büyük bir tehdit var bak şimdi. Ne biliyor musun? Şu çok büyük tehdit. Memlük Sultanlığı. Bizim yakınımızda var. Riskli yani. Hemen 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 askerimizi hemen dağıtalım şurada. Orduyu hemen dağıtacağız. Biraz ekonomimizi geliştireceğiz. Asimilelerimizi yapalım.
Ee, şu şekilde tek tek. Tamam, aynen. Güzel. Çok iyi. Çok güzel. Kim bu bizi şey oluyor? İmretti. Nerede o bu? İmretti kralı. Bakayım nerede bu İmretti? Tamam. Biraz ekonomi kasalım. İhtiyacımız olacak. Yatırımlarımızı biraz arttıralım. Şu şekilde biraz yatırım arttıralım. Yatırımlarımızı arttıralım. Tamam. Yatırımlarımızı arttırdık. Şimdi güzel. Kanal yeni açıldı bu arada. Yardım ederseniz sevinirim. yüz bin yaptıktan sonra son hedef. Ya aslında bunlarla iyiyiz. Saldırmasak mı? Yani saldırmamak iyi olabilir aslında. Onun yerine biz Meseti alırsak ki zaten çok da güçlü değil onlar. dört bin asker getirecektir. Sonrasında Karamanoğulları'na gireriz. Okey, ben buralardan hemen asker toplayacağım. Orayı aldıktan sonra da bugünlük videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Yani tabii ki daha eğlenceli video. Bu arada çekmemi istediğiniz video varsa gönderebilirsiniz. Şuraya hareket etsin. Zaten bir tane yolları var. Çok fazla yolları yok. Şuralardan saldıracağız. Peki okul nasıl gidiyor arkadaşlar? Hemen buralardan. Saldırdığımızdan çok güçlü kalacağını düşünmüyorum. yedi yoluyla da getirdik askerlerimize. on bir bin asker fazlasıyla yetecektir. Bizimle iyi değil. Ee, zaten iyi oldu hani. Aldık. Hemen hızlı hızlı. Beklediğimden de az askeri çıktı ya. Hemen şuradan bütün toprakları aldık. Yani Fatih Sultan Mehmet kadar yapamadık ama ya. Daha ileride onlar tabi de. Şu an mesela yıl kaçmış? bin dört yüz elli dokuz. İstanbul'un fethini kaçırdık bak. bin dört yüz elli üçtü yanlış değilsem. Biraz kaçırdık aslında. Ya aslında İstanbul'u alsak mı direkt? Olabilir. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bugünlük videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.